Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim lavaş ekmeğinden enfes bir tava böreği yapacağız. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli olan bu böreği mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle sosunu hazırlamakla başlıyoruz. Bir tane yumurta, yarım çay bardağından biraz daha az ayçiçek yağı ve bir küçük çay bardağı da sütü bir karıştırma kabına alalım. Üzerine yarım çay kaşığı da tuz ekliyorum ve bu malzemeleri iyice çırpıyorum. Yanmaz yapışmaz bir tavayı yağlıyorum. İster tereyağıyla isterseniz sıvı yağıyla yağlayabilirsiniz. Birinci lavaşı tavaya yerleştiriyorum ve şimdi hazırladığım sostan bolca koyuyorum. Ben 6 tane lavaşla yaptım ama çok kalın olmasını isterseniz 4 tane de yapabilirsiniz. Yani 2 tane alta, 2 tane üste koyarak orta kısmına peynirli harcınızı koyabilirsiniz. İkinci lavaşı da koydum. Şimdi hazırladığım sostan yine aynı şekilde kaşıkla koyup fırçayla iyice yayıyorum. İki kat koyduktan sonra ara kısmına ben lor peyniri, kaşar peyniri ve maydanozu karıştırdım ve bolca koyuyorum. Dilerseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz bu arada. Şimdi üçüncü lavaşı yine aynı şekilde üzerine yerleştiriyorum. Ve hazırladığımız sostan yine aynı şekilde üzerine dökelim ve fırçayla her yerine yaydıralım. Dördüncü lavaşı da üzerine yerleştirdim ve yine sostan aynı şekilde üzerine gezdiriyorum. Dördüncü lavaşın üzerine de ben peynirli harç koydum. Sizler dilerseniz dediğim gibi tek kat peynir koyabilirsiniz. Lavaş sayısını da azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Beşinci lavaşı da üzerine yerleştirdim. Sostan yine gezdirip fırçayla sürüyorum. Altıncı ve son lavaşımı da üzerine yerleştirdikten sonra kalan sosun tamamını üzerine dökeceğim. Ve eğer vaktiniz varsa bu şekilde şöyle 1-2 saat bekletin, kapağını kapatıp daha güzel sosunu içine çekecektir. Dilerseniz akşamdan bu şekilde hazırlayın ve kapağını kapatın, buzdolabında sabaha kadar bekletin. Sabah da pişirin. O şekilde daha güzel lavaşlar sosunu çekecektir.
Evet, şimdi ocağın üzerine aldım. Kısık ateşte kapağı mutlaka kapalı olacak şekilde 15-16 dakika pişirelim. Mutlaka en kısık ayarda pişirelim arkadaşlar. Evet, hemen baktım altı gayet güzel bir şekilde kızarmış. Bir tabak kapattım. Ters çevirip tavanın tabanına biraz daha yağ koydum. Ve diğer tarafının da pişmesi için tekrar tavaya bırakıyorum. Yine kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde 12-13 dakika, bu süre değişebilir arkadaşlar. Lütfen kontrol edin. Bu arada orta gözlü bir ocakta pişirdim ben ve sık sık da kontrol ettim. Evet, yaklaşık 12-13 dakikada alt tarafı da kızardı. Ve şimdi artık ocaktan alıyorum. Hemen dilimlemeyin. Şöyle yarım saat kadar bekletin. Biraz kendini çeksin, dinlensin. Sonrasında dilimleyerek afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, bu nefis lavaş böreğimiz artık servis için hazır. Hemen şöyle dilimleyerek sizlere göstermek istiyorum. Su böreği lezzetinde çok güzel yumuşacık bir börek oluyor. İnanılmaz lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi tarifte ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, hemen sizlere şöyle dilimledikten sonra bir de iç dokusunu gösterdikten sonra artık videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Umarım sizler de bu tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu ya da olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili soru, görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.